Uzun zamandır bir yayına milyonlarca insanın beklediği haber diye başlamamıştım. Ee, böyle başlıyoruz. Türkiye'de böyle günlerimiz çok oluyor aslına bakarsanız ama bu defa farklı kesimlerden çok sayıda insan birleşti ve aynı soruyu soruyor. Ne olacak bu Instagram'ın hali? Tabii bu meseleyi yalnızca başımıza geldiğinde değil, daha henüz bir yasa taslağı olarak meclis gündemine geldiğinde de konuşan, bütün hak ve erişilebilirlik konularında yıllarca mücadele veren çok kıymetli bir isim. Elbette bizden kaçamadı, tatil imkanı da olmadı. Bugün de kendisine çok teşekkür ediyoruz katıldığı için. Ne olacak halimiz sorusunu bir kere daha soruyoruz. Çok çok kıymetli bir hukukçuya, sevgili Yaman Akdeniz Hoca'ya. Hocam teşekkürler katıldığınız için, hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim Duygu, davet ettiğiniz için. E, konu da önemli, herkesi ilgilendiriyor. O zaman tabii tatilin önüne geçiyor ister istemez.
O zaman en sıcak konuyla başlayayım. Aynı gündemi biz iki saat üst üste konuşmuyoruz Türkiye'de çok şükür ama Instagram meselesinde şu an şu dakika itibariyle son durum nedir? Hiç kulis bilgisi var mı elinizde?
Valla son durum itibariyle beşinci güne girdik. E, beşinci güne girmekle birlikte hatırlayacaksınız geçen cuma neredeyse bir hafta olacak. E, sabah operasyonu diyelim, çünkü sabah üçte hani böyle tabiri caiz yangından mal kaçırır gibi e, Instagram platformu engellendi. Bizim İfade Özgürlüğü Derneği'nin engelli web projesi e, uyarı sistemimiz var. Gece üçte düşmüş, yani biz gece üçte öğrenmişiz ama uyuyorduk o saatte. Altı buçukta fark ettik. Hemen de zaten kamuoyunu bilgilendirdik. Oradan da e, duyuldu zaten, sabah da kullanıcılar giremedi. Şimdi e, işin garip tarafı devlet tarafı var. Ulaştırma Bakanı, Bakan Yardımcısı, işte B T K, dün Adalet Bakanı konuştu bu konuyla ilk defa. İletişim Başkanlığı, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konu hakkında konuştu. Bak, bizler de tabii yorumlar yapıyoruz birkaç gündür. Fakat tek e, suskunluğunu e, devam ettiren Meta, yani Facebook ve Instagram e, şirketlerinin sahibi. E, o tarafta bir gariplik var e, Duygu. Yani e, sessizlik tabii e, spekülasyona, e, dezenformasyona, bilgi kirliliğine e, yol açıyor. Ben e, geri planda konuştum. E, tabii sürekli bir e, bilgi akışı almak e, mümkün e, olmuyor. E, gün içinde de her şey e, devam ediyor. E, ve değişebiliyor. Fakat şu anda e, benim anladığım e, kadarıyla tıkanmış bir e, süreç var. E, çünkü e, tırnak içinde e, Türkiye'nin talepleri e, yine tırnak içinde hassasiyetlerine e, Instagram'ın e, cevap vermediği e, söyleniyor. Fakat bir diğer taraftan da işte hukuki çerçeve ortada. E, biz de dün Kerem Altıparmak'la birlikte e, yasal süreçlere başvurduk. İdari yargıda dava açtık. Neden? Çünkü kağıt üstünde bize söylenen işte beş bin altı yüz elli bir sayılı yasadaki katalog suçlar. Hani o katalog suçlar nedir diye baktığımızda da e, yasada açık ve net bir şekilde işte müstehcenlik suçu, Atatürk'e hakaret, çocukların cinsel istismarı, kumarla ilgili, fuhuşa teşvikle ilgili bazı maddeler var. Onun üzerinden ilerlemek durumundayız. Ben katiyetle Instagram'ın bu konulardaki paylaşımları kaldırmadığını düşünmüyorum. Fakat bir diğer taraftan da bize açıklanan gerekçe madem bu, o zaman biz de platformun kullanıcıları olarak mecburen yargı yoluna başvurduk.
Şimdi çok ciddi bir ekonomi var. Bunu da konuşacağım sizinle ama bir taraftan da insanlar gelen açıklamalara bakıyorlar ve şunu merak ediyorlar. Acaba neyin pazarlığı devam ediyor? Yani neye dair bir uzlaşma olursa Instagram yeniden erişime açılacak?
İşte Hamas konusu gündeme geldi. Duyduk zaten engellenmeden iki gün önce Fahrettin Altun'un yaptığı bazı açıklamalar vardı.
Hı hı.
İsmail Haniye taziye mesajlarının otomatik olarak Instagram ve hatta tabii ki Facebook platformundan kaldırıldığını sert dille eleştirdi. E, o zaman zaten bir şey oluyor belliydi yani. Hani ben aslında Cuma sabahı çok da şaşırmadım o açıklamalardan sonra. E ondan sonra dün yapılan açıklamalar, yani geçtiğimiz kırk sekiz saat içinde yapılan açıklamalara baktığımız zaman işte Hamas'la ilgili içerikleri kaldırıyorsa neden P K K veya işte FETÖ ile ilgili içerikleri otomatik kaldırmıyor gibi yorumlar dönüyor. Onun için zaten bir bilgi kirliliğinden bahsediyorum. Çünkü hani açık ve net bir şekilde Türkiye ne talep etti ve bu taleplere Instagram ne dedi veya demedi bilmiyoruz. Ama biraz önce söylediğim gibi yasal çerçeve ortada. Yani Türkiye'nin işte hukuk devleti deniyor sürekli. O hukuk devletinin internetle ilgili bir yasası var. O, o yasa kapsamında işte Türkiye'de açılmış bir temsilcilik var. Twitter'dan, X platformundan paylaştım. altı ayda bir yayınlanan şeffaflık raporları var, istatistiki bilgiler var. O raporlarda işte B T K'dan gelen taleplerin sayısı, o taleplerle ilgili neler yapıldı, bunların hepsi açıklanmış. Dolayısıyla aslında kağıt üstünde e, hukuka uygun e, işleyen e, bir süreç olduğunu ben dışarıdan gözlemliyorum.
Hı hı.
Ama e, biraz önce bahsettiğimiz talepler e, aslında taleplerle ilgili yasada bir düzenleme yok. Yani katalog suçlar arasında Duygu, e, terör propagandası veya terör örgütleriyle ilgili bir e, yaptırım e, söz konusu değil. Ama bir diğer taraftan şunu da biliyorum. E, sosyal medya platformlarına e, işte bazı e, terör örgütü üyeleriyle ilgili hesaplar bildirildiği zaman onu başka bir yasa maddesinden bildiriyorlar.
Hı hı.
Bu milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması ile ilgili işlem yapıyorlar. E, hatta yaptıklarını da e, açıklıyorlar. Örneğin hatırlayacaksın, Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinden bir gece önce Elon Musk bir e, açıklama yapmıştı. O açıklamada bazı hesapların e, B T K üzerinden kapatılması e, talep ediliyor. Mecburen biz bu hesapları e, kapattık. Aksi takdirde e, Twitter'ı tamamen e, kapatmakla e, bizi tehdit ediyorlar demişti. Dolayısıyla hani bu ilk defa e, olan bir şey değil. Hatta tabii bundan sonra da e, sadece Instagram özelinde değil. E, demek ki e, Türkiye'nin talepleri karşılanmadığı durumlarda e, biz e, şalteri e, kolaylıkla e, indirmeye hazırız. Bu da tabii çok korkutucu.
Şimdi e, ilgisiz gibi görünebilir ama benim aklıma yaşadığım böyle bir olay geldi. E, on beş Temmuz gecesi benim o dönem çalıştığım kurum e, işte e, silahlı askerler tarafından basıldı ve direkt ana kumandaya doğru gitti askerler. Orada da çalışan genç bir arkadaşımız var. Ona dediler ki kapat bu yayını. Ya bir iki kere söylediler. O da nasıl cesaretli bir kardeşimizse sonunda döndü ve elinde silah olan adamlara şöyle bir cümle kurdu. Ya ütü mü bu fişini çekeyim dedi. <laughs> Ve günün sonunda yayın kesilmedi. Neyse ki kesilmedi. Ama şimdi burada herkes şunu düşünüyor. İşte Instagram bunun en popüler olanı olduğu için bu kadar konuşuyoruz. Daha önce başına geldi Türkiye'nin farklı platformlarla ilgili bu e, yaptırım. E, bundan sonra şey mi bekleyelim? Yani ütü gibi fişi çekilir, e, bir sabah kapatılır, öyle aylarca da açılmaz gibi bir süreç bekleyelim mi Türkiye'de pek çok platform için, Instagram dahil elbette.
Şimdi e, evet, e, şalteri indirmek bu kadar kolay olmaması lazım. Fakat Türkiye'nin e, geçmişten günümüze biz e, tarihçesini de engelli web hesabından e, dün paylaştık. Hatırlatmak için, yani hani geçtiğimiz e, on beş sene içinde hangi platformlar e, Türkiye'den erişime engellendi ve hatta hangileri hala erişime engelli. Yani kimler geldi, kimler geçti dersek işte YouTube'dan Twitter'a, e, Wikipedia'dan e, işte Instagram'a e, diyelim. Unutmamak lazım, Deutsche Welle haber sitesi, e, Amerika'nın Sesi haber siteleri iki seneye aşkındır Türkiye'den e, erişime engelli. Dünyaca meşhur WikiLeaks e, platformu e, Türkiye'den e, iki bin on altıdan beri e, erişime engelli. E, işte MySpace'ti, Last F M'di, Script'ti, e, haber sitelerine baktığımızda Oda T V'si, Sendika Org'u, e, Kürt haber sitesi Jin News. on gün önce unutmamak lazım çünkü e, çok önem verdiğim ve gençlerin de e, sıklıkla e, takip ettiği ve isyan ettikleri Wattpad platformu. O da Aile Bakanlığı'nın talebiyle, yani çocuklara zararlı olduğu iddiasıyla, yani yazıların, hani görsel hiçbir şey olmayan bir platform, e, kitapların e, yazılmadığı ve okunduğu bir platform.
Hı hı.
Ben ona da e, kullanıcı sıfatıyla itiraz ettim ama mesela e, o itiraz da henüz e, karara bağlanmadı. E, siyasi nitelikli olan bütün bu e, şeyler, engellemelerde biz yargı süreçlerine tabii ki başvuruyoruz Duygu, ama e, yargı süreçlerinin de işlemediğini e, biliyoruz e, ve e, görüyoruz her defasında. Ama tüm zorluklara rağmen hiçbir şey çıkmayacak e, demeyerek e, bunun e, takipçisi oluyoruz. E, çünkü o platformun da tabii çok özel bir platform e, ve okumayı da teşvik eden bir platform. O platformda yayınlanan bazı kitaplar Netflix'te, Hulu'da dizi olmuş, e, bilinen kitapçılar tarafından e, basılmış, sonradan Türkçe'ye çevrilmiş eserler var. Yani hani böyle bir platformun içinde e, rahatsız olacağınız bazı içerikler e, tabii ki olabilir. Ama bu e, kapatılması, engellenmesi anlamına asla gelmemesi gerekir.
Instagram özelinde bu sürecin e, uzun sürmesini bekliyor musunuz bugünkü veriler ışığında?
Şimdi aslında Cuma günü tabii sabaha karşı e, bu gerçekleştiğinde o zaman da e, Meta e, üst düzey yöneticileriyle konuştuğumda hani e, pazartesiye çözülür e, diye e, olumlu bir e, yaklaşım e, vardı. Fakat e, tabii pazartesi oldu, e, bakanlıkta da bir görüşme oldu. Ondan sonra çözülmedi. E, yine ben e, çok çok uzayacağını zannetmiyorum. Çünkü sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi e, aslında Instagram e, çok özel bir e, platform. E, herkesin kullandığı bir e, platform. Mesela X'i, yani eski adıyla Twitter, daha e, siyasi nitelikli e, bir e, ortam. E, Instagram gibi geniş kitleler tarafından e, kullanılmıyor ve Instagram'da tabii e, sosyalleşmek için işte resim, görsel, e, daha böyle hani kendi çevrenizle e, özel paylaştığınız e, içerikler olan ve tabii ki pandemi sonrasında e, ciddi bir e, ticari platforma dönüştüğünü de unutmamak lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla e, alışveriş yapılan, yani işte narenciyeden e, çeşitli diğer e, ürünlere kadar, yani benim karşıma sıklıkla işte e, engellenmeden önce e, avokadosundan portakalına, e, işte e, çeşitli satıcıların ürünleri, e, peynirinden vesaire.
Yerel üreticiyi de besleyen ürünler.
Evet, evet tabii ki. Evet, üsleyen e, ve e, o güveni güven güvenli bir şekilde alışveriş ortamı e, sağlayan, işte geçenlerde bir rakamlar, yani iki milyar T L'ye yakın bir e, iş hacminin olduğu, e, büyük şirketlerin işte e, Amazon'undan diğer e, hepsi buradasına, Trendyol'una kadar e, sıklıkla reklam verdikleri, kendi ürünlerini tanıttıkları, hatta orada görüp işte hani alışveriş sitesine yönleniyorsunuz falan. Dolayısıyla hani işin sadece sosyal boyutu değil, e, çok ciddi bir e, ticari boyutu olduğunu da unutmamamız lazım. Bir diğer taraftan da
Şimdi tabii ki ben... Lütfen devam edin hocam.
bir diğer taraftan da hani e, devlet büyüklerimizin e, bir e, bazı e, içeriklerin kaldırılmasından dolayı duydukları rahatsızlıktan dolayı, ki yani ben e, bunu daha önce de söyledim, Fahrettin Altun'un eleştirileri haklı olabilir. Yani dünya genelinde e, bütün bu sadece e, Meta yani Facebook ve Instagram değil, bütün sosyal medya platformlarının kendi kuralları, kendi politikaları eleştiri konusudur. Yani e, sadece Türkiye'de değil, başka ülkelerde de eleştiriyorlar. Ama şimdi oradaki bir içerik, bazı içerikler e, kaldırılması e, platformun cezalandırılmasına ve dolayısıyla elli milyondan fazla kullanıcının, yani o duyulan rahatsızlıktan dolayı hepimiz e, şu anda e, cezalandırılıyoruz. Yani eş, dost, herkes bana Instagram'ı soruyor. Yani daha önce YouTube'u sormadılar, e, Twitter'ı sormadılar ama herkes e, Instagram ne zaman açılacak diye e, soruyor. Dolayısıyla e, o kadar önemli bir e, platform e, Instagram e, ve e, şey hani e, sorunlar bir günde çözülmeyebilir. Bence sorunların çözümünü başka bir güne bırakıp e, Instagram'ın derhal açılmasının sağlanması gerekir diye düşünüyorum.
on yıllardır hayranlıkla, saygıyla takip ettiğim bir büyük mücadele içindesiniz. Dolayısıyla bu yayının aslında bu mücadelenin geneliyle ilgili olmasını da isteyerek sizden bir söz alayım. Ama her yayını bitirirken bir arkadaşa lazım benim programımın ismi. Çünkü insanlar genelde merak ettikleri şeyleri hiç kendileri namına değil de ya bizim bir arkadaş namına soruyorlar. Bana deseniz ki ya Duygu iyi güzel sordun ama ben olsam Yaman Akdeniz'i bulmuşken mutlaka şunu da sorardım gibi bir sorunuz olsa o soru ne olur?
Yani e, bana arkadaş çevremde deli misiniz diye çok soruyorlar. E, niye bunlarla uğraşıyorsunuz diye soruyorlar.
<laughs>
Ama e, şöyle söyleyeyim, e, mesela e, daha küçüktü, şimdi on yaşında e, kızım e, işte YouTube e, engelleme e, ihtimali olduğu bir dönemde telefonda konuşurken e, bana demişti ki e, baba e, YouTube engellenirse ben yaşayamam e, demişti. Şimdi Instagram kullanmıyor ama henüz Instagram'ın tabii ne olduğunu e, biliyor. O da duymuş yani, o kadar çok konuşuluyor ki konu. O da dedi ki Instagram'ı e, açtıracak mısın e, dedi. Ben de elimden geleni yapacağım dedim yani.
Harikasınız. Bu güzel son cevapla e, bırakmak istiyorum. Ne güzel bu arada bir kız çocuğunun babasına Instagram'ı açtıracak mısın demesi. Bu işte öyle bir mücadele. E, ben de bu yayının duyurusunu da e, V P N üzerinden Instagram'dan yapacağım. İlginç günler e, bunlar. E, ama dediğim gibi bir kere daha sizi bu stüdyoda bu büyük hak mücadelesini konuşmak üzere misafir etmek isterim. Çok teşekkürler hocam katıldığınız için.
Tekrardan görüşmek üzere Duygu, çok teşekkür ederim.
İzleyenlere de çok teşekkür edelim.